Aman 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 aman, burada bir tane minicik minicik fındık var, baksana Berat. Aynı annesine benziyor değil mi buğra?
Ama bu siyah gözlü.
Bu siyah gözlü bak, aynı annesine benziyor. Berat bak, minicik bu ya. Sev bakayım, sev sev sev. Tipsiz gözleri de açıldı. Gördün mü? Oscar kızım gel bakayım. Oy seni sevsinler.
Demeyecek.
Aa, bunların yemi azalmış buğra.
Evet, yemi azalmış.
Hadi bir yemlerini değiştir gel onların.
Tamam, ben hemen yemlerini doldurup geliyorum.
Hemen doldur doldur koş. Berat biz de diğer hamsterlara bakalım mı?
Evet.
Hadi gidelim diğer hamsterlara bakalım ne yapıyorlar onlar. Aa, ne yapıyor Mıncır'la Pamuk? Aa, Pamuk uyumuş. Baba Mıncır da orada. Gördün mü? Kapağını kapat gidelim biz Berat. Koydun mu yemlerini buğra?
Evet, koydum baba.
O zaman hadi.
Gidelim. Baba sen Oscar'ı da mı giderken yanında götürmüştün?
Yo, Oscar şeyin altında, talaşların içine girmişti en son.
Bakalım.
Ya bakayım fındık. O seni sevsinler. Anniş nerede fındık? Bak bakayım talaşların altındadır o. Hep talaşların altına giriyor.
Hayır, talaşların hiçbirinin altında yok baba.
Talaşların hiçbirinin altında yok mu?
Yok.
Sen kapağını açık mı koymuştun bunu? Oscar kayboldu.
Kayboldu.
Allah, kalk Berat. Kalk kalk kalk. Nereye gitmiş olabilir? Dur. Oscar hep yerlerde geziyor. Masanın altına bak bakayım buğra.
Tamam, masanın altına bakıyorum. Bir de koltuğun altına.
Berat skuterın altına bak. Buğra koltuğun altına bak. Orada mı? Diğer taraftan bak bakayım. Berat öbür tarafa bak, öbür tarafa bak.
Burada koltuğun altında yok.
Bunu bulamazsak yandık. Küçücük zaten her yere giriyor. Bu tarafa bak. Orada mı? Çadırın altına bak buğra, çadırın altına bak.
Çadırın altına belki buradan girmiştir.
Kaldır komple, kaldır çadır komple. İçine bak, içine bak, kaldır içine bak. Köşelere bak. Yok.
İçinde yok, köşelerde de yok.
Oyuncakların oraya bakın bakayım oyuncakların.
Tamam, oyuncakların arkasına bakalım. Burada yok.
Berat orada mı? Berat takım çantasının arkasına bak. Berat.
Aa, evet.
Orada mı?
Herhalde buradan o araya girmiş.
Hop o araya girmişse hop o arkadan gitmiştir. O köşeye bak o zaman buğra. Çek çek oyuncakları öne doğru çek biraz.
Tamam, bu köşeye bakayım.
Çek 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 hepsini çek. Bu arabaları da çek, arabalar da, arabalar da.
Burada yoklar. Tamam, çekiyorum.
Bunu da çek, bunu da çek. Çabuk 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 çabuk. Şunu. Orada da yok. Şunları da çek bakayım, şunları da çek.
Bunları da çekelim.
Orada da yok. Bunu çek. Evet, bunların arkasında yok. O zaman o arkadan dolanmıştır, koridora çıkmıştır. Koridora bakalım.
Koridora bakalım.
Berat yürü. Şu tuvaletin o taraflara bak. Geç oraya alttan giremez o. Oralar kapalı.
Giremez.
Koridora bak bakayım. Koridorda da değil. Gelin gelin bu odaya bir daha bakalım. Gelin.
Bir daha bakalım.
Berat koş. Allah Allah. Nereye gitmiş olabilir ki bu acaba ya? Aa, benim aklımda fikir var biliyor musun? Bunun yavrusu var.
Ne ki?
Tamam mı?
Tamam.
Bu yavrusunun kokusuna geri gelebilir. Hadi geçin oturun Berat, biraz bekleyelim, belki geri gelir. Allah Allah. Nerede olabilir ki? Aha. O oyuncak hareket etti. Aha. Koş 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 koş.
Kaç.
Berat yakala. Berat yakala yakala. Buğra yakala. O onun içine mi girmiş?
Yakaladım. Onun içine
Ana değirmen makinesinin içine girmiş. Kızım sen nasıl girdin onun içine? Vallahi iyi ki gözümüze çarptı ya. Yoksa bu var ya, biz bunu bulamazdık. Berat sev sev, çok tatlı bu ya. Gel bakayım kızım. Geç bakayım bebişin yanına. Heh, al sana yem de verelim. Ödümüzü kopardın. Oscar ne yaptın sen ya?
Ama Allah'tan bulduk.
Ya ben onu hareket ettirdim, gözüme çarptı, yok dedim ya hareket etmez. Sonra hop diye düştü aşağıya. Acıkmış da acıkmış da, gördün mü? Biz bir saattir seni arıyoruz ya. Bir daha kaybolma Oscar. Ödümüzü koparma bir daha. Buğra kapağını kapat. Hemen onu yerine koyalım. Mamasını yesin, bebişini emzirsin. Hadi Berat koş. Yerine koyalım. Oley oley.